Doktor civanım, doktor doktor civanım.
Şimdi kardeşimizi ne yaptık? Beline evde hepinizin uygulayabileceği masajlar yaptık. Elektrik süpürgesiyle oranın dolaşımını arttırıcı hareketleri gösterdik. Kupa nasıl çekilir, bardak nasıl çekilir onu size gösterdik. Daha sonra da kendisini iyice rahatlatmak için bu askıyı aldık. Bu askıda ne yapacağız? Bakın kasların gücünü boşa aldık şimdi. Kaslar yok burada. Sadece kemiğe hükmediyoruz. Ve bu şekilde hareketler yaptırıp kardeşimizin belindeki sıkıntıyı rahatlatmaya çalışacağız. Oradaki fıtıkların yerine oturmasını çalışacağız. Bakın vücudumuzda bir sürü böyle kaslar var. Gördük kasları. Şimdi biz bu kasları boşa aldık. Tamamen bu kemiğe hükmedebiliyoruz. Nasıl hükmedebiliyoruz? Bakınız, bakınız. Bakın küçücük bir parmağımla nasıl sallayabiliyorum hastayı. Olduğu gibi oynatabiliyorum. Bakın gördünüz mü nasıl oynuyor? Geniş açıdan alırsak. Ha. Bakın küçücük bir parmağımla, çünkü şu anda kaslar boşta. Kaslar yok. Tamamen kemiğe hükmediyoruz. Belinde şu şekilde oturtmalar yapacağız biz. Ne yaptık? Bakın. Şurada şöyle gösteriyorum. Bakın böyle hareketler yaptırıyorum böyle. Ve ne oluyor? Disklerin arasında nasıl açılma meydana geliyor? Herkes yerli yerine oturmasını sağlayacak bir hareketler bunlar. Evet, mikrofonu bir tut bakalım. Mikrofonumuz neredeydi? Evet, ne hissediyorsun şimdi?
Çok rahat hissediyorum hocam.
Biraz daha rahatladın.
Çok biraz da fazla hocam.
Biraz sonra uyuyacak kardeşimiz burada canlı yayında. Horultu, horlama gelirse şaşırmayın. Horlama dedim. Horlama ile ilgili de bir program yapacağız. Bizim bu programların hepsinin bir devamı var. Size Ramazan'a kadar neler biliyoruz, neler bilmiyoruz hepsini anlatacağız. Ankara'da dükkanımızı kapadık geldik. Bir ay süresince her türlü güzelliklerimizi, her türlü bildiğimiz, bilmediğimiz her şeyi size güzelce ince ince anlatacağız. Bir ay süresince pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri sakın kaçırmayın. Çünkü programlarımızın birbirinin devamı var, devamlılığı var. O yüzden çok güzel izleyiniz lütfen. Horlamayla ilgili de çok güzel şeyler anlatacağız. Eşiniz horluyorsa ne yapacaksınız? Siz horluyorsanız ne yapacaksınız? Ama horlayanların en büyük özelliğini söyleyeyim. Ben horlamam der herkes. Evet, bir telefonumuz varmış. Alo.
Doktor Bey.
Alo.
Merhaba, ben Kazadan ben
Alo.
Safiye.
Ha. Hoş geldin, hoş geldin.
Ha ben gelemedim. Ha ben gelemedim ya. Ben gelemiyorum valla. Bizim mallar hastalandı.
Hani bugün gelecekti Safiye Hanım, bekliyorduk seni.
He bizim mallar hastalandı. Mallar.
Mal mı?
Ya ha mallar. Herif de kızdı zaten, gitme dedi bana.
Bir dakika, bir dakika. Mal ne?
He bizim öküzler.
Ha, sizin öküzler hastalandı. Ha.
He onların ateşi çıktı, ateşleri düşsün ben geleceğim doktor bey.
Öküzler ne oldu? Ateşi mi çıktı?
Ha ateşleri çıktı, ondan sonra ben geleceğim doktor bey. Doktor bey bak benim tam nerem ağrıyor biliyor musun? Sen şimdi dön bir, dön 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 dön.
Safiye Hanım bir göster bakalım neresi?
He dön arkanı, dön arkanı.
Döndüm.
Ha, ha şimdi in aşağı, in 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 in.
Ha. Burası mı?
Ha,
İndim. Burası mı?
ha aynen. He yok biraz daha in, biraz daha in.
Ha.
İn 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 in.
Ha.
He işte orası.
Ha. Burası mı ağrıyor?
He işte orası. He ölüyorum doktor bey ağrılardan, ölüyorum, ölüyorum. Ha bir de şöyle bir eğil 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 sen. Eğil eğil.
Ha.
Eğil.
Ha.
Ha eğil eğil biraz daha eğil. Tut tut ayaklarını tut. Tut.
Ha.
Tut oralar uyuşuyor işte. He oralarım çok ağrıyor doktor bey.
Orada ne oluyor Safiye Hanım?
Oralarda uyuşuyor uyuşuyor.
Uyuşuyor. Peki.
He uyuşuyor. O gelince bana bakacaksın değil mi doktor bey?
Peki dizlerinde ağrı var mı?
He dizlerim de ağrıyor. He dizlerim de çok ağrıyor.
Dizlerin buraları mı ağrıyor?
He yok. He arkaya arkaya. Geç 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 arkaya.
Bu arkasında da var ağrı, öyle mi?
Ha döndür döndür. He. Hem öyle arkaya ağrıyor hem arkası ağrıyor. Ben mallar iyileşsin geleceğim.
Peki.
Onların bir ateşleri düşsün.
Peki bu dizlerinde gıcırtı oluyor mu böyle gıcırtı?
He he gacırtı gacırtı gıcırtı oluyor.
Ha.
Şöyle. Ha, arabanın gacırtısı gıcırtısı gibi oluyor.
Arabaların gıcırtısı gıcırtısı gibi oluyor. Peki Safiye Hanım, şimdi senin bir...
Beni de atacak mı doktor bey öyle? Bak beni de at öyle. Geleceğim ben.
Bak Safiye Hanım, biz sana gel diyoruz. Herkes birbirini yiyor, gelmek için çabalıyor. Biz sana gel diye 2 gündür davetiye yolluyoruz. Sen gelmiyorsun. Biz de ne yapacağız ama sana? Şu...
E ben ne yapayım valla mallarım işte ateşi çıkınca böyle oldu.
Peki.
Geleceğim ama ben.
Peki sen bize...
Hep de kızıyor gelme diyor ama.
Sen kocanı da bir telefonla konuştur. Kocanı da bir konuştur. Komşun Hacer'i de getirecektin. Hacer Hanım ne oldu?
He Hacer gitti işte. Hacer gitti başka kuma geldi.
Ha. Ha, peki. Neyse, seni de asacağız. Burada söz veriyoruz. Gel seni de burada güzelce tedavi yapacağız. Dizlerin gacırtısı gucurtusunu da iyileştireceğiz. Yeter ki sen bize bir kontrola gel.
Tamam tamam geleceğim doktor bey. Bizim öküzlerin ateşi düşsün ben geleceğim.
Tamam. Öküzler iyileşsin, sen geleceksin. Tamam. Tamam.
He sen anladın değil mi benim nerelerim ağrıdığını?
Anladım, anladım. Belin ağrıyor. Dizlerin ağrıyor.
He.
Dizlerin ağrıyor.
He. Ha bir de ayaklarım uyuşuyor.
Dizlerin ağrıyor. Ayakların ne oluyor?
Uyuşuyor uyuşuyor.
Ha işte o uyuşma belinden geliyor. Safiye Hanım yataktan kalkınca da uyuşuyor mu?
He Sabah herif depiyor depiyor ondan sonra o işi.
Ha.
Gece yatarken depiyor herif.
Anlamadım orayı. Sabah, gece.
Gece yatarken depiyor herif.
Ha.
Depiyor depiyor ondan sonra o işi.
Herife deptirme canım, sen de niye deptiriyorsun ya? <laughs>
He, şimdi ben geleceğim tamam mı doktor bey?
Tamam.
Şunların ateşi düşsün.
Şimdi Safiye Hanım, madem şu ineklere bu kadar ateşini bekledik, ineklerin keyfini bekledik, şu ineklerin sütünden de bize getirirsin inşallah.
He getiririm, getiririm, getiririm doktor bey. Sen yeter ki beni iyileştir.
O sütten getir de seyircilerimize beraber burada güzelce bir yoğurt yapalım. Hem bak şimdi yapalım.
He yapalım.
Sen bize öğret bak.
He.
Sen bize öğret bakalım yoğurt nasıl yapıyorsun, bize bir göster. Anlaştık mı?
Oldu, oldu doktor bey, oldu.
İyi.
Oldu, ben sana süt de getiririm.
Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Bekliyoruz. Kocana da selam söyle.
Doktor civanım, doktor doktor civanım, doktor civanım, doktor doktor civanım.
Evet, şimdi sevgili kardeşlerim, bir de kardeşimize bir lapa yapacağız. Bu lapayı hemen size anlatalım. Şimdi tam da zamanı, bildiğimiz bamya. Bu bamyadan ne kadar? Bir bardak kadar. Ne kadar bir bardak? Gördüğünüz gibi bir bardağın içine koyalım. Bir bardak kadar bamyayı bu şekilde bir kabın içine koyuyoruz. Üstüne de bir bardak süt koyuyoruz. Koyduk. Ondan sonra bunu burada gördüğünüz gibi biz kaynattık. Böyle kabın içine de aldık. Vakitten kazanalım diye lapa şekline getirdik. Bu dayanabildiği kadar sıcaklıkta olacak. Çok fazla sıcaktır. Dikkat ediniz. Birdenbire koymayınız. Bunu hastanıza kullanmadan önce üstüne bir çorba kaşığı kadar da bulabilirseniz ozon yağı, bulamazsanız saf zeytinyağı koyacaksınız. Zeytinyağı bulamadığınız çörek otu yağı olabilir. Bulamadığınız pelesenk yağı olabilir. Evet. Bunu güzelce karıştırdık. Ondan sonra bunu hepinizin evinde olur. Böyle streçler vardır. Belini aç, indir artık o şeyi, belini aç. Bakın böyle streç filmler vardır. Bununla beline saracağız kardeşimizin. Nasıl sarıldığını şimdi göstereceğiz. Böyle streç filme bu bamyayı dayanabildiği kadar sıcaklıkta belinin ağrıyan bölgesine saracağız. <clears throat> Evet. Şimdi onu gösterelim. Tamam, bunları kaldıralım hepsini. Şimdi belini açalım hafiften. Tamam, sen yat, yok yok böyle yat, yok böyle yatabilirsin. Dön peki, dön, daha iyi olacak. Dön. Dön.
Evet. Şurayı biraz gevşet abi bize. Tamam. Tamam. Evet. Kardeşlerim, bu bamyanın özelliği dayanabildiğiniz kadar sıcaklıkta olacak. Dayanabildiğiniz kadar sıcaklıkta olacak. Dayanabildiğiniz kadar sıcaklığı kontrol yapacaksınız. Ne yaptık? Bir bardak süt, bir bardak bamya kaynattık. Ne kadar bamyalar iyice yumuşayıp böyle lapa olacak. Bakın böyle bamyanın iyice yumuşadığını göreceksiniz. Onun üstüne de ne koydunuz? Bulabilirseniz ozon yağı, bulamazsınız susam yağı, bulamazsanız çörek otu yağı, bulamazsanız pelesenk yağı. Ne kadar? Bir çorba kaşığı. Bu karışımı dayanabildiği kadar sıcaklıkta muhakkak elinizle kontrol ettikten sonra bir şöyle tutar mısın? Bir kaldır belini bir dakika. Kaldır belini. Kaldır, iyice kaldır. Tut oradan streç filmi. Heh. Evet. Tuttun mu? Elini sen çek abi, sen çek. Sen çek. Heh. Çek biraz daha. Tamam. Aç iyice. Tamam. Şimdi şöyle tut. Şöyle tut. Evet. Bamyamızı dayanabildiği kadar sıcaklıkta buraya koyuyoruz. Bilhassa ağrıyan bölgesine koymanız çok önemli. Şunu bir tur daha döndür. Evet. Gördüğünüz gibi lapa bamyamızı getirdik. Kardeşimizin tam ağrıyan bölgesine güzelce yaydık. Bu streçle sardık. Siz bunu bulamazsanız naylon torbayla da sarsanız olur. Önemli olan sıcaklığın içeriye doğru işlemesi, dışarıya doğru çıkmaması. Bunu güzelce yaptıktan sonra burada birazcık bunu bekleteceğiz. Ne kadar bekleyecek? Buradaki sıcaklığı tam geçene kadar bekleyecek. Bu arada başka işiniz varsa onları yapabilirsiniz. Bu streç filmi sardınız. Sıcaklığının yakmamasına çok dikkat ediniz. Muhakkak eliyle kontrol etsin. Hasta tamam desin, ondan sonra koyunuz. Ve sıkıca sarınız ki oradan kayıp gitmesin. Buna dikkat ediniz.
Bu ne kadar durması lazım? Sıcaklığı geçene kadar. Yaklaşık bir yarım saat kadar falan durur. Yarım saatten sonra nasıl hareketler yapması gerektiğini onları göstereceğim. Safiye Hanım, seyrediyorsan sana da bu bamyadan yapmanı tavsiye ediyoruz. Bize gelene kadar bu bamyayı evde kendin uygula. Ondan sonra geldiğinde burada askı da yapacağız sana. Bamyayı muhakkak kendin evde uygula. <coughs> Bu bamyayı bakın göstereyim, bir de anlatalım. Bir bardak bamya, bir bardak süt. Bunu güzelce kaynattık. Kaynattıktan sonra böyle lapa haline geldi. Gördüğünüz gibi lapa oldu. Bu lapayın servis yapmadan önce, yani beline uygulamadan önce üstüne de bir çorba kaşığı ozon yağı koyduk. Bununla beline güzelce sardık. Şimdi kardeşimizi bir kaldıralım bakalım. <clears throat> Kalksın, kapatın. Evet. Kaldırdık. Rahatlama hissediyor musun? Ne alemdesin? Mikrofonu tut, mikrofonu tut. Heh.
Çok rahatladım hocam. İnşallah bu bamya da üzerine tuzu biberi olur.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Bu vesileyle burada bırakmış oluruz inşallah rahatsızlığımızı.
İnşallah, inşallah. Şimdi bel ağrıları birdenbire geçmez ama kesinlikle bir rahatlama olur. Evet. Şimdi kardeşimizi biraz alalım kenara. Ondan sonra hareketler göstereceğiz ama ne zaman? Reklamlardan sonra.